Şimdi sen sordun.
ADANA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI ZEYDAN KARALAR kendisine yönelik yapılan iddiaların doğru olmadığını belirterek yıllardır ülkede yalana, dolana, iftiraya dayanarak siyaset yapanların bunu sormaya hakkı olmadığını kaydetti.
Yıllardır rüşvetle, ne bileyim hani bütün devletin imkanlarıyla, bakanlar da dahil bu siyasi propagandayı götüren yalana, dalana, iftiraya dayanarak siyaset yapanların bunu sormaya hakkı yoktur. Biz rüşvet falan değiliz. Asla böyle bir şey de olmaz. Onlar kendilerine baksınlar. Ben yüz binlerce aileye neler dağıttığını biliyorum. Şu anda AFAD, şu anda AFAD köylerde, ilçelerde un dağıtıyor, un. Herhalde milleti kandırmak o kadar kolay zannediyorlar. AFAD un niye dağıtır? Niçin dağıtır? Niçin stoklamıştır unu? Bugün depremzedelere ya da afetzedelere dağıtmak için gıda maddesi stoklar. Şimdi seçim arifesinde un niye dağıtır? Mehmet Ay, sana soruyorum. Buna cevap ver.